Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere pastane usulü kıyır kıyır ağızda dağılan muhteşem bir un kurabiyesi tarifiyle geldim. Tarifimi mutlaka ama mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Tüm püf noktalarını videomun içerisinde bulabilirsiniz. Atlamadan izlemenizi önemli rica ederek sizleri bekletmeden hemen tarifime geçiyorum. Kurabiyenin hamuru için yoğuracağım kabın içerisine 250 gram kadar oda sıcaklığında bekletmiş olduğum margarinimi ilave ettim. Dilerseniz aynı aşamada tereyağı da kullanabilirsiniz. Hemen içerisine 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 su bardağı mısır nişastası, 1 su bardağı da pudra şekerini ilave ettikten sonra 1 paket vanilyamı da ilave ettim. Eklemiş olduğum malzemelerimi homojen bir kıvama gelene kadar karıştırmaya başlıyorum. Bu aşamada kullanacağınız katı yağın mutlaka oda sıcaklığında olmasına dikkat edin. Eğer tereyağı kullanacaksanız da lütfen içerisindeki su miktarını alın. Daha sonra o şekilde kullanabilirsiniz. Malzemelerimi iyice karıştırdıktan sonra krema kıvamını aldı. Hemen içerisine unumun büyük bir kısmını ilave ettim. Bu aşamada unumu azar azar kontrollü bir şekilde ilave ediyorum. Toplamda 4 su bardağı un artı 1 yemek kaşığı kadar un ilave ediyorum. Bu benim her zaman yaptığım tam ölçülü bir un kurabiyesi tarifidir. Gönül rahatlığıyla tarifimi deneyebilirsiniz. Buraya kadar izleyen siz değerli takipçilerimden her zaman olduğu gibi yoruma kalp olur, emoji olur veya tarifim hakkında herhangi bir fikriniz varsa bunu benimle yorumlar kısmına yazarak paylaşabilirsiniz. Ayrıca tarifim için kullanmış olduğum tüm malzemeleri videomun altındaki açıklamalar kısmına ölçüleri ve miktarları ile birlikte ekleyeceğim. Dilerseniz oradan bakarak da tarifimden faydalanabilirsiniz. Hamurumu iyice yoğurdum, toparladım. Kıvamını sizler de görüyorsunuz. Hemen hamurumu masaya alıyorum. Yuvarlak bir form vereceğim bu aşamada. Bir kesme aparatıyla hamurumu 4 eşit parçaya bölerek hazırlıyorum. Hamuru silindir bir boyuta getirene kadar bu şekilde ellerimle büyüttüm. 4 bezeyi de aynı şekilde hazırlıyorum.
Kıyır kıyır bir hamur olduğu için aralarda dağılma olabilir. Hamuru mümkün olduğunca sık tutmaya çalışın. Bu aşamada hamurun yoğrulması oldukça önemli. Hamuru ne kadar iyi yoğurursanız bir o kadar kurabiyeleriniz kıyır kıyır ve lezzetli olacaktır. Yapmış olduğum tüm tariflerde sizlere elimden geldiği kadar tüm püf noktalarını vermeye çalışıyorum. Ama yine de aklınıza herhangi bir şey takılırsa yorumlara yazın lütfen. Yorumlarınızı görür görmez sizlere yardımcı olmaya çalışırım. Ayrıca beğendiğiniz videolarımı sosyal medya hesaplarınızdan sevdiğiniz kişilerle paylaşarak da bana destek olabilirsiniz. Hamurların tamamını silindir boyutuna getirdikten sonra çatalın arka kısmıyla gördüğünüz gibi üzerlerine çizikler atıyorum. Bu un kurabiyesinin olmazsa olmazıdır. Şekil itibariyle de gerçekten çok hoş ve güzel görünüyor. Dilediğiniz boyutlarda bu aşamada kesebilirsiniz. Ben lokmalı kurabiye olacak şekilde hazırladım. Eşit boyutlarda bu şekilde kesmeye çalışıyorum. Tamamını kestim ve hazırladığım şekillerini verdikten sonra sizlerin de gördüğü gibi hemen tepsimin içerisine, fırın tepsimin içerisine alarak hazırlıyorum. Tepsimi yağlamadım ve fırın kağıdı da kullanmadım. Kurabiyeler oldukça yağlı olduğu için fırın tepsinize yapışmayacaktır. Kurabiyelerimin tamamını hazırladıktan sonra önceden ısıtmış olduğum 150 derece fırında 15 dakika kadar, 15 dakikanın sonunda 100 dereceye indirdim. Tamamını pişene kadar yaklaşık 15 dakika kadar gibi bir süre daha beklettim. Toplamda 30 dakika pişirerek fırınımdan alıyorum.
Kurabiyelerin içerisine herhangi bir kabartma tozu, karbonat kullanmadan ne kadar kabardığını sizler de görüyorsunuz. Gerçekten muhteşem oldu. Çayınızın, kahvenizin yanına hazırlayabileceğiniz oldukça pratik, çok lezzetli, tam ölçülü bir un kurabiyesi tarifi hazırladım bugün. Umarım sizler de tarifimi dener ve beğenirsiniz. Tarifimi buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz mutlaka beğen butonuna basmayı, kanalıma hala abone olmadıysanız kanalıma şu an ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen yanındaki bildirim zilini açarak da yeni yapmış olduğum tariflerden anında haberdar olursunuz. Fırından aldıktan sonra kurabiyeleriniz tamamen soğuduktan sonra üzerine pudra şekeri serpebilirsiniz. İsteğe bağlı olarak o şekilde de sevdiklerinizle tüketebilirsiniz. Sizler tarifimi izlerken ben de sizlere veda edeyim. Bir tarifimin daha sonuna geldik. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Başka tariflerde, başka lezzetlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.